Dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Siz değerli dostları ağaçlar üzerinde bitki besin elementleri nasıl olmalı? Bununla ilgili bilgilendirmeye devam ediyoruz. Şu köke yaklaşırsak kökün kabuk kalitesinin çok iyi olduğunu görüyoruz. Bu da ağacın bitki besin elementlerini doğru şekilde aldığını ve yapraktan da doğru beslendiğini ve aynı zamanda yaklaşırsak buraya, bak şurada içe dönük dalları doğru şekilde budandığını görüyoruz. Yani buradan hava akımını bu ağacın doğru aldığını, bu ağacın ihtiyacı olan azot, fosfor, potasyumun doğru şekilde yukarı taşındığını görüyoruz. <clears throat> Ve yaprak yeşilliğine bakıyoruz. Kıvam çok güzel. Hem yapraktan hem de topraktan burada organik madde değerini artırmak için humik asit uygulaması yapıldı. Ve ağacımızdaki meyve verimine baktığımızda da bu ağaç meyvesini besleyecek bitki besin elementlerini, yani azot, fosfor, potasyumu ve mikro elementleri demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum, bunları doğru şekilde aldığını görüyoruz. Şimdi meyvelerimize yaklaşırsak bakalım. Görüyorsunuz meyvelerimiz kendini çok güzel geliştiriyor. Bu Kasım ayı sonuna doğru istediğimiz ayva kıvamına gelecek ve tutum oranına baktığımızda da yüksek bir tutumun olduğunu ağaçta hepsinin de eşit oranda kendini geliştirdiğini görüyoruz. Bu da bizim anlattıklarımızın ve doğru şekilde uygulandığında ağaçlarda gerçekten mükemmel sonuç verdiğini, yani toprağın dilinden anladığımızda toprak bize karşılığını kat ve kat verdiğini görüyoruz. Onun için vermiş olduğumuz tavsiyelere doğru uyan çiftçilerimiz, hobi bahçesi sahibi kardeşlerimiz karşılığını çok güzel bir şekilde alıyor. Bunun için de biz gittiğimizde o ağaçları yerinde gördüğümüzde emin olun onlar kadar mutlu oluyoruz. Vermiş olduğumuz tavsiyelere uymanız temennisiyle Allah'a emanet olun.